Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üst giydirmece oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım. Sport. Yani spor giyineceğiz. Spor, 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 spor. Bunu alalım biz de. Şapka takalım. O bizim aynısı oldu. Ben bunu giyeceğim. Heh, değiştirdim, tamam. Böyle bir üst var ama ne yapalım artık. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Kim kazandı? 70. Oo, biz kazandık. Şunu yapalım. Bismillah. Döndük ya. Evet. Asya. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi istediğim gibi giyeceğim. Hangisi daha güzel? Bana bu çok güzel geldi. Arkadaşlar bu arada diğeri orada güzel görünüyor ama çok kötü. Ben onları 5 dakika falan önce bir süre oynamıştım. O da çıkmıştı. Çok kötü oluyor arkadaşlar. Siyah giyelim. Arkadaşlar ya. Ben o üst sandım ya. İyi, çok kötü oldu, inşallah beğenmezler beni. Beğenmeyin lütfen, beni beğenmeyin. Gidip beni 47 yaptılar ya. 46'ya 47. Al. Hiç beğenmedim bu üstü. Brian nereden çıktı ya? Baba Fufuko. O ne be? Mesela ben yine istediğin gibi giyineceğim. Bismillah. Neyse bunu giyelim. Kaş takmayacağım. Kendi kaşı daha güzel.
Elif, sana alamadım. Çünkü param sadece bir tane dondurmaya yetti. O yüzden sana
Hangisi olsun, bu olsun. Ya topuklu ayakkabı yok ki, topuklu ayakkabı giyelim. Tek kaş farkı var arkadaşlar bizim aramızda. Şu an orada.
Hadi Esma Nur, giy onu.
Bir sene güzelmiş bu arada. Ve ben kazanıyor. Bir kere de yenileyim ya.
Ay onlar bir şey değil ya. Onlar
Puan aldım çok.
Neye benziyor?
Reklama girmek istiyorum. Şimdi winter, yani çok karlı kaplı bir gündeyiz ve üstümüzü giyeceğiz. İnşallah şapka vardır. Bismillah. Etek de be.
Gel gideceğiz be. Arkadaşlar karlı bir günde siz şort giyer misiniz ya? Gitti kız şort giydi. Bismillah. Ay ne kadar kötü oldu.
Açın ağzını.
Tek üstlerimiz aynı. İşte arkadaşlar bu da inşallah 100 verirler. 47, 58, oley.
Arkanıza dönüp bakar mısınız bak? Ne kadar güzel oldu.
Arkadaşlar bu arada ben biraz sesini kısacağım. Siz sesinizi açarak duyabilirsiniz. Diye düşünüyorum. Oo, istediğimiz gibi giyinelim. Çok güzel. Düğün gibi çok güzel.
Şöyle.
Bu rengi tercih ederim. Aa bunu.
Kumların arasında çikolatalar mı varmış acaba?
Üst bu olsun.
Hayır, ay çikolata mıymış?
<laughs> Ya.
Gerçekten sanki hazine buldum kumların arasında.
Bu ne? Çok kötü olduk. İnşallah ölürüz. Saçını böyle yapacağım. Çok kötü olsun. Ben çok bu turdan çıkmak istiyorum. Çok kötü olsun diyor. Şunu giyineyim. Ay şu güzel elma ayakkabı gitti. Şu güzel elma ayakkabı gitti.
Esma Nur. Esma Nur neredesin? Aa, yine masanın altına mı girdin? Çıkar mısın oradan? Sen de kimsin? Aa, bir dakika.
40, 48 niye benziyorsunuz arkadaşlar?
Sen Esma Nur değilsin. Gelme üstüme.
Daha güzel giyinirdim.
Sen kimsin? Seni tanımıyorum. Esma Nur nerede?
Bu ne?
Ne yaptın Esma Nur'a? İmdat.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben buradayım. Evet sen buradasın ama sen kimsin ya?
Back.
Ay bir dakika ya. Sen Medine'sin değil mi? Esma Nur nerede? Senin masanın altında ne işin var? Esma Nur üstünü değiştirmeye gitti. Öyle mi? Ay çok korkuttun beni Medine ya. Ne işin vardı masanın altında?
Oyun oynuyorduk biz.
Ha, tamam sen o zaman içeriye git. Ben Esma Nur'u bulup geleyim, tamam mı? Ödümü patlattın ya.
40. Biz 40.
Esma Nur.
Arkadaşlar yine biz kazandık.
Neredesin Esma
Son bir tur daha. Kapatıyorum arkadaşlar.
Ya Esma Nur ya.
Bin.
Gel gel, Medine gelmiş, bana haber vermiyorsun. Sen zannettim ama baktım sen değilsin. Ödüm patladı ya. Hadi geçin içeride oynayın.
Son bir tur daha.
Bana haber verseydiniz ya Medine'nin geldiğini.
Ben reklama giremem. Video çekiyorum.
Korkmasaydım. Düşüyormuş ya meğerse gerçekten.
Çık.
Ya bu ne biçim bir dondurma kaşığı?
İnanmıyorum öyle şeylere ben. Yani yapmak isterdim de yapamam şu an.
Esma Nur'a çok komik bir şaka yapacağım.
Yok, onu almayacağım.
Malzemelerden anladığınız
Çünkü ondan bende vardı bunda. 500 gündür oynuyorum bunu.
Bu nasıl bir dondurma şakası?
Aşkım, çok güzel bir saç bu. Aynı benim saçımın şekli şu an.
Kinetik kumları,
From. Ay, bu değil. Ne ya? Bu ne? Yaparız diyemedim.
Anneanne. Yeşile mi yapacağım?
Ne anneciğim?
Yeşile mi yapacağım?
Aç dedem.
Arkadaşlar, son bir tur daha oynayıp kapatıyorum arkadaşlar.
Dede. Dede.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce bir donma olayı olmuştu. Onu düzelttim ve devam ediyoruz. Ay, son bir tur daha oynayıp kapatacağım. Güzelim ayakkabı. Diğeri daha güzel ama en abartılısını da bulmamız lazım. Ay, buraya da ayakkabı seçtik. Uh-oh. Ağzım açık kaldı. Vallahi ağzım açık kaldı. Bismillah, ne kadar güzellik. Arkadaşlar, M yazan benim bu arada. M. Arkadaşlar ya. Siz bu oyunu sevmişsinizdir. Ben bir tur daha oynayacağım ya. Ay, çok eğlenceli bu da. Hatta kapatalım arkadaşlar. Ben diğer videoda sizleri çağıracağım herkese.
Abla.